You now. I need you now. I need you now. I need you now. I need you.
Arkadaşlar herkese tekrardan selamlar. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Gençler DLS 21'de bugün güzel videoda hazırlıyorum sizler için. Ne yapıyorum? O yukarıdaki 800 elması yiyorum. Çatır çatır 800 Diamond'ımızı da paramparça edeceğim. Belki sadece 500 diyelim ama çünkü neden? Geçenki videoda hatırlıyorsunuz 17K bir coins harcadık. O yüzden maçlar falan yapamadık. Maç yapamadığımız için de şu sezon pas ödülümüz daha fazla olabilir. Niye? XP'ye göre veriyor. Benim XP'm şu an düşük. Online maçlar da yapmam gerekiyor arkadaşlar. Onun dışında ama şunu yapacağım. Çok istediğiniz için yapacağım. Şuradaki birinci sınıf topçuları alacağım. Hani 500'ü buraya basacağım. Geri kalan 300'ü de arkadaşlar tesisleri geliştireceğim. Şuraya tesislere gideceğiz. Tesislerdeki şuradaki bir dakika, ticaret nerede? Şuna basacağım arkadaşlar. 4. seviyeye çıkartacağım. Hatta ilk önce bunu çıkartacağım. Ondan sonra 500 elmasım kalacak. O 500 elmasla belki oraya arttırırım. Belki yani 500 kaldıktan sonra belki şu transferi alırım arkadaşlar. Şuraya alırım. Ya da eğer ki tesis yükseltmemiz yine düşük olursa tesise basarım. Şu an tam bir arada kaldık. Yani bonus maçlarda %30, 120, %80 falan bunları vermesi güzel bir şey olduğu için bunu şu an yükselteceğim hemen. 300 elmasımı buraya basıyorum. Lingili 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 508'e kadar düştü. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an bende 4. seviye var. Yani %30. Bak 375 çıkarttılar. Aslında var ya, bunu da mı bassam ya? %40 veriyor bonus. %25, %10. Bunu da diğer şeyde yaparım ya. Sezon pas bittiğinde. Sezon pasım yine var çünkü arkadaşlar. Şunları yine alacağımız için onu da yaparım. Ben şimdi online maçlara gireceğim. Girmeden önce arkadaşlar hemen sizler için şöyle gireyim şuraya bir. Nerede o? Nerede o transferler? Hatta bakayım yetenek ağacı düştü mü? 220'ye düşmüş. 69. 69, 220. 30, 150, 150, 3 tane açabiliyorum. Gerek yok. O yüzden şuna bir tane ver bakayım be. Yalandan bastım yani. Bir tane daha ver be. Ver bir tane daha. 69'luk ver. Belki Türk oyuncu gelir. Tamam gelmiyor. Okey demem. Neyse ne tamam. Şunu arkadaşlar sizler için alıyorum. Birinci sınıf. Çok istediğiniz için alıyorum. Yüzlük adam gelebilme ihtimali olduğu için arıyorum arkadaşlar. Yoksa hakikaten yani abi o kadar elmas basılır mı oraya demeyin. Sizler için basıyorum arkadaşlar. Yoksa hani basacağımızdan alacağımızdan değil, bizler bunu yapıyorsak sizlerin yapamadıkları ya da alamadıkları hani maddi olduğu için bunlar biraz parayla olduğu için arkadaşlar sizler yapamadığınız için ben sizlere yerinize yapmaya çalışıyorum. Bilginiz olsun kardeşlerim. Ama dediğim gibi 5K abone yaparsanız tam abonenizi hızlı bir şekilde bundan sonra sezon pası kendime değil sizlere alırım. Ama işte 5K daha olamadık. Ne yazık ki sadece DLS için izlediğiniz için bizi, diğer videoları izlemediğiniz için kanal yükselmiyor, kanal patlamıyor. Sadece DLS ile olacak iş değil çünkü bu arkadaşlar. Sizler ben DLS'den o yüzden birazcık soğuyorum. Beni soğutmak istemiyorsanız arkadaşlar diğer videolara biraz destek vermeniz lazım. Yani sizler kanalı oyun için değil, Benim için de biraz seviyor olmanız lazım. Bunu yaparsınız zaten kanal büyür. Diğer şekilde kanalımızın büyümesi imkansız. Sadece DLS ile sınırlı kalmasını istemiyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi şunu alayım, yapıştırayım. Ne veriyorsa versin, sıkıntı yok. 500'ü bastık. Bakalım bize ne gelecek gençler. Biliyorsunuz daha önce saçları Derun'u buradan almıştım. 100 gücündeydi. Chiesa geldi. Federico Chiesa en baştaki oyuncuyu verdi arka. Gözüne ne oldu kardeş senin? En baştaki oyuncuyu verdi 84'lük gördüğünüz 500 Diamond'ı sizler için çöp ettim. Sıkıntı yok. Gidiyorum takımıma. Neredesin? Bu adam zaten potansiyeline ulaşmış. Bu adamı satacağım. Bu adamı göndereceğim. Bu adamlık bir durumumuz yok. Ederson'umuz var. Oblak'ımız var. Daha kadromuz çok geniş. Kadromuz çok güzel bir kadromuz var arkadaşlar. Şimdi online maçlar yapmamız lazım ki artık şu sezon XP'mizi arttıralım ki bir şeyler olsun o sezon pas ödüllerim. Hatta bakalım beraber sizlerle. Şu an bu kadar XP'm olduğu için bana diyor ki senin 393.000 XP'in olduğu için bu kadar alabiliyorsun. XP'ni arttır, daha fazla al. Bunu yapmamız için de ne yapmamız lazım? Maçlar yapmamız lazım. Bayağıdır da maç yapmıyordum. 2 videodur falan yapmıyorum herhalde. Ya da bilmiyorum video mu oldu bilmiyorum ama yapmıyoruz yani. Bunları yapacağız. Gençler. Canlı yayınlar için son kez söylüyorum. Nonolive, Dlive diyor. Oha! Adamın hepsi yüzlüktü. 3 tane yüzlük oyuncu gördüm adamda. Abi yapma. Kıyma bize be. O neydi oğlum? Derun yalnız var ya, ben de yüzlüyüm hocam sen hayırdır dedi ve gole gitti ama atamadı. Nonolive'a niye Dlive, niye Nonolive diyorum hep sürekli arkadaşlar. Şimdi Nonolive ile ilgili şöyle bir durumumuz olduğu için dedim arkadaşlar. Benim eski platform Dlive olduğundan hocam offside vermezsen çok güzel gol atarım. Verme offside. Ama atar. Aa! Direkten döndü. Ben geçenlerde bir anket yaptım. Instagram'dan Nonolive üstün çıktı. Ben DLive'ın üstün çıkacağını düşündüm ama Nonolive çıktı arkadaşlar. O yüzden Nonolive'a geri dönüş yapıyoruz. Nonolive'da etkin bir şekilde, bakın etkin bir şekilde neredeyse gerekirse her gün yayınlar açmaya çalışacağım. Nonolive kısmını açıklama kısmına bırakıyorum. Nonolive linkini açıklama kısmına bırakıyorum. Nonolive'dan takip edin ve güzel maçlar yapacağımızı düşünüyorum derken Van Dijk neler kaçırıyorum artık, atalım be. Yeter be. Lan ben ne pozisyona girdim ama. Güzeldi güzeldi. Sizlerden ricam DLS seven kardeşlerimiz, bak buraya kadar izlediyseniz ben başka videolar attığımda da onları izleyin. Yani beğenmiyorsanız da like atın ama dislike atmayın. Abonelikten çıkmayın. Bunlar yani bize zarar veriyor arkadaşlar. Siz sanmayın ki Tamer abi bunda dislike gördü bu videoyu bir daha çekmez. Çekerim. Bırakmam. FIFA'yı bırakamam. Yani kanalın büyümesi için bunları yapmamız lazım. Kale. Yapma kale. Bu hataları yapma bize.
Diğer ricam da Nonolive kullanan kardeşlerimiz varsa bizi takip edersin Nonolive'da. Tadından yenmeyecektir. Yapmayın hocam be. Bu adamı yenmemiz lazım. Bu adam çok basit, easy geç olabilir bizim için. Kimse yok mu içeride? Yok. Bak. Yokken pas atmayacaksın. Anam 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 neler yapıyorum. Bay bay. Hades. Ya tokatlarız. Bay bay kardeşim. Ama ne gol attım. Aşıttırmayı gördün mü? Direkten pas attı benim adam. İzliyoruz. Bak bak. Saçları dorun değil mi bu? Yok. Coutinho olabilir bu. Kim bu lan? Oş be. Çataldan dönmüş ama Neymar bitiriciliğini konuşturuyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. DLS'yi bırakma abi demişsiniz. Bırakmıyorum arkadaşlar DLS'yi. Sadece derdimiz hani offside bıraktım. O da offside diye, o da offside diye vurdu ama <laughs> offside değilmiş adam. Kalede Loris. İndirdik hocam onu. Güzel. Adam şu an bana çok sinir olmuş olabilir. Yapacak bir şey yok. Yani biz de çok zamanda sinir olduk bu DLS'de. Artık bizim sinir etme vaktimiz geldiği için biz sinir ediyoruz artık. Çok hızlı vurdum galiba. Oş, çok da kötü vurmadım bu sefer. Kötü güzel vurdum ama bir tık daha hızlı vurabilirmişiz. O yüzden Tamer abinizin bu videoda sizlerden iki tane ricası oldu. Yaparsanız beni mutlu edersiniz arkadaşlar. Hem Nonolive ile ilgili hem de diğer videolarla ilgili. Bak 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 hareketlere bak. Benim hareketlerime bak bak. Saçmaladım. Saçmaladım ama şu an. Aa, Lukoş Reis aga be. Lukoş mu be? Bırakmam ki. Kaleye de bırakmam. Kendimi de alırım. Hemen. Hop hocam uzatmayı bitirme. Bir tane daha atayım diyecektim ki. Bitirdi hoca reis. Devam et Hades. Kardeşim kusura bakma. Tam böyle alengirli zamanımıza denk geldin. Yeniyoruz, ne yapalım Hades'ı. Ama eski kadrom resmen ya. Marcelo Lukoş. Baksanıza gençler, değil mi? Of. Kitap gibi oynuyoruz bu oyunu artık. Kitap. Çevir çevir oku abicim. Çevir. Ah hocam. Fol verme de yılın golünü atalım oradan be. Gelişine gelişine. Saçları derun yapma. Saçları derun derun gözleri derun. Aman Allah. Ya bakayım böyle bir uzaklaştırdık bebeğim. Neymar ne koştun be reis. Adamsın. Adamın dipçisin sen. Arkaya top yemezsem yedim ama. Ama yedim. Ama yedin mi? Bunlar hepsi hiçbir şeyimiz yok. Arkaya top yediğin an bu iş bitiyor arkadaşlar. Ronaldo'nun yerine Derun mu? Saçmaladın hocam şu an. Şu an çok pis saçmaladın hocam.
Bak şimdi uyuttum orayı. Oo reis yavaş dal. Yavaş. Yerler yaş. Yıkarlar adamı. Şimdi Griezmann'la Rovaşata golü mü? Yok artık hocam sen de ne yapıyorsun demeyin. Atardık ama atamadık. Başaramadık hocam. Hocam onları yemiyoruz. Onları biz yemiyoruz. Onları yemeyi bıraktık artık. Çok güzel pas gelebilir şimdi Derun'dan. Biraz hızlı. Ama aldık. Ama güzel aldım. Şimdi bir tane daha güzel pas gelsin orada. Ronaldo uyuma be reis be. Reis uyuma. Bak adam uyuyor mu? Uyuyormuş. Helal. Aman. Aralara, derelere dikkat edin. Oralara, oralara, buralara. Gol yemeyin ulan. Dakika olmuş 78 2-2. Derun çık artık. Çok yoruldun Derun'cum. Hades Goes. Adam kendi ismini falan yazmış ya takıma. Ya da sevdiği bir Hades neyse. Büyücü mü? Bas hocam izleyeceksen bırakalım bu oyunu. Şimdi Derun'la bir solo gol atayım sana da bir aklın başına gelsin reis senin. Solo gol nedir bilir misin kardeş? Bak. <laughs> Abicim foul yapma artık. Tokatlarım bak bu sefer free kick'ten yıllardır atamadığım free kick golünü sana atarım. Yemin ederim atarım yani. Messi gel baba. Ay çok kötü kadroyla çıkmışız biz. Niye böyle kadroyla çıkmışız ki? Neyse olsun. Sıkıntı yok. Yani Derun'u falan sağ kanatta oynatmışım. Gereksiz hamleler. Adam da hepsini değiştirdi. Oha 16 kişi girdi oyuna. Şimdi şu baraj
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah.
I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe.
So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? I'm taking 6 shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking 6 shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking 6 shots, all straight to the face. I'm taking 6 shots, are you coming with me? Sometimes you need to let loose, grab juice, get goose, tattoos, taboos, get screwed.
Loosen up, buttercup, all those hate comments will never make you feel enough. We're all adequate graduates, heart full of calluses, but we know calculus. Damn, ain't that fabulous? Can't wait to apply all those mathematicus. But we can't get a job that pays us enough. I'm about to pop off. Fuck you, you're lost. We all know that we never really want a boss. So I'ma do what I want to, something I can't undo. Yeah, I'ma do what I want to, something I can't undo.
I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe.
So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all.
And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Let's go! Hey! Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun?
Selam olsun Kerem'e.
Van Dijk senin sıran. Van Dijk tekrar senin sıran bebeğim. Evet. Van Dijk. Silva. Coutinho. Salma. O nasıl pas oğlum ya? O nasıl pastı lan? Hakikaten o nasıl pastı ya? Şimdi hızlı çıkarsam ama Derun 3-1'di arkadaşlar. Derun bırakmış top oynamayı. Lan Koulibaly. Aa, Koulibaly oynuyormuş. Gençler niye söylemediniz abi? Oy, harika bir pas geldi. Şimdi zeki bir şey yapmamız lazım. Zekice. Zeki, zeki, zeki. Hop. Hadi bas şunu. Heh. Şimdi güzel bir orta. Harika bir orta aslında. Neymar Junior. Corner o. De Bruyne oraya girmez hocam. Hop Derun. Ah Derun ah. Her şeyde rovaşataya kalkıyorsunuz. Sanki çok biliyormuş gibi. Hadi Koulibaly. Koulibaly göster ona. Mbappe. Di Maria. Koulibaly. Yapma oğlum. Reis çok paslaştın ya. Yapma artık. Şimdi güzel bir pas. Harika pas geldi hakikaten. Neymar Junior. Aga be. Kötü yedin kardeşim be. Heh. De Bruyne buraya girer. Derun'un yerinde De Bruyne oynar. Belçika Show. Martin Derun çıkıyor. Kevin De Bruyne giriyor. Aldık o topu. De Bruyne girdiği gibi şovunu yapıyor. Güzel paslar bunlar. Harika paslar. Neymar Junior, Griezmann, kale bomboş. Kerem ne yaptın? Saldın maçı. Niye kale boşalttın kardeşim? Ama güzel paslaştık. Adam ne o? Bak bir daha oraya. Küt. Çok güzel gol. Çok tatlı gol oldu. 3-1. İkinci maçımızda da sıkıntı çıkmayacak herhalde inşallah galiba sanırsam arkadaşlar. Alalım o topu. Alamadık. Alalım o topu. Alamadık. Aldık. Showtime. Showtime reisler. Showtime. Neymar çok kaçıyor ya gençler. Görüyorsun hep pastı bak. Hep pastı. Hiç risk atmadan. Hep pastı. Beyni döndü şu an onun. Ronaldo. Biraz bağırdım ama 4 oluyor arkadaşlar. Ay yanlış adam aldık. Neyse sıkıntı yok. Zaten 4 tane attım. Kerem eline soluna sağlık kardeşim. Allah'a emanet ol. Kendine dikkat et. Devam etmeyeceksin sanırım. Ama 4 dakikan kalmış. Maçtan çıkma bence. Böyle devam et. Adamların bedava kondisyon düşmesin Kerem. Ama sen bilirsin. Aferin. Güzel. Helal sana. Böyle oynayın işte. Zaten 4 dakika kalmış. Maçı bırakıp gitmenin anlamı yok. Kerem'in günahı yok. Ben çok güzel oynuyorum.
Cengiz Ünder girdiği gibi pozisyona girdi ama Cengiz ne yazık ki arkadaşlar. Hoppala. 5'e mi yoksa? Ya niye gerek var Keremcim, niye kırmızı kart gördün? Ne gerek var abim? Bırak atalım. Bırak atalım. Oraya kapatırsam bak. Bu niye bomboş Keremcim şimdi? Bu adam... Aa, niye pas attın? Ama ben oraya doğru çevirmiştim. Niye geçmedi? Neyse, sıkıntı değil. Baraja attı pası. Orada De Bruyne yine boşlukta kalmıştı ama 66 bonus veriyor şu an gençler. Kapat hocam bir. 7913'e kadar çıkmış. 396 tane diamond'ımız var. Şöyle bir takıma tekrardan bakalım. Şimdi Messi Reis'i burada oturtuyoruz ve dünyanın en yanlış şeyini yapıyoruz bence arkadaşlar. Derun burada. Van Dijk, Maydak. Evet, simsiyahları biraz daha bunlar dinlensin diye arkadaşlar. Dinlendiriyorum şu an. Mbappe falan dinlendi, dinlendi. Evet tamam. Böyle iyiyiz. Burada Neymar hakikaten çok pozisyona giriyor gençler. Neymar bildiğiniz gibi değil. Deli gibi pozisyona giriyor. Neymar'ınız varsa kullanın. Neymar iyi adam arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, let's go. Let's go. Barcelona geldi. Hiç mağlubiyet yüzü görmeyen bir Barcelona karşımıza şu an. Barcelona'yı inşallah tokatlarız. Ah oğlum be. Bir güzel pas atsan. Dakika bir gol bir yapacaktım. Ama başaramadık. Ama başaramadık. Forman çok değişik. Çocuk görmüyorum formanı. Oyuncularını görmüyorum resmen. Kör oldum. Gol. Adamın forması gözümü kör etti. Öne adam getirmiyorsun galiba. Güzel. Bu güzel. Hop. Öne adam getirme.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart it race. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm Loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality is tragedy, bruh. So keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks, we out here moving boulders. Now we ain't getting posterized, we out here making posters. And we ain't got nothing to hide, we move forward like soldiers. You better wake up for the pay stub or you'll pay up. Don't make love to the game, bruh, fuck the game up. Change up, rearrange stuff to your greatness. Famous for the way up, play the game, bruh.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
You know I'm always honest, there ain't no way I'm ever stopping.
I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
I'm always flirting with pain, she like to hurt me and maim. I'm always working to change, but she's still lurking the same. I keep on building a dynasty while the haters be trying me, but they hate from inside, you see, hate themselves in society. So I let them speak quietly while my actions speak wider. See, they be hiding in privacy with the screen, oh the irony. To hate someone who's trying to be whatever they would like to be. We all feel the anxiety, we make our own rivalries. Yo, so where is all the positivity? I feel like we all just hate on everything, it's killing me. Thoughts build quick, causing different possibilities. Negative thoughts will cause different disabilities. So do better, work hard under pressure. If you got no time, work smarter than ever. Don't ever let them tell you that you can't ever say never, and turn your mind into the truest to go-getters.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, Keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah. You know I'm always honest, there ain't no
Ama hocam. Kırmızı kart bu. Ne sarı kartı ya? Diz attı bildiğin adama. 18 yıl sonra frikikten gol attık arkadaşlar. Tebrikler ediyorum kendim şu an ama güzel vurdum. Sonunda frikikten golümüz geldi. 3-2 dakika 75. Her şey bitmiş değil ama çok da zor. Topu aldığımız gibi gole gidebiliriz. Topu almamız lazım yeter ki. Çocuk çok güzel paslaşıyor. İleri ileri alanda. Çok güzel pas yapıyor. Şundan bahsediyorum. Evet. Bir güzel pas daha geldi. Salah uyuma. Salah. O pası düzgün atsam biz gol atacaktık be kardeşim be. O pası güzel. Van Dijk. Heh işte bu. İşte bu kadar be Van Dijk. Dokun lan. Ulan dokunsanız gol atardım ya. 82. Dayanıyoruz. Direnelim arkadaşlar birazcık daha. Direnelim. Vermesin Salah'a. Güzel tamam. Aldın. Bak yemin ediyorum klavyeye bıraktım top aldı diye. Ama almıyor işte kaleci. Lanet kaleci. Geldi şimdi iki tane gol at. Nereye atıyorsun? Kolay mı öyle? Hemen zaman bitmesin. Griezmann! Ah be. Neyse bitti maç ya. Yapacak bir şeyim yok arkadaşlar. Ne yapayım? Elimizden geleni yaptık baba. Cengo. İleri bir top daha. Bir son şans yok. Bırakmaz. O kim öyle arkadaşlar ya? Beni yedi bitirdi derken ben yedim onu. Yetmez. İşte o gol, o saçma golü yemesem şu an beraberlikti. Bedavaya yenilmemiştik arkadaşlar ama gördüğünüz gibi son maçımızı yenilmiş olduk. Sağlık olsun. Elimize kolumuza sağlık arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz kocaman bir like atmayı unutmayın Tamer abinize. Kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Söylediklerimi hatırlayın. Video içinde söylediklerimi hatırlayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.